Selamlar herkese dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosuyla daha bir aradayız. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Başta sağlığınız ve sıhhatiniz olmak üzere. Umarım her şey güzel gidiyordur ee, sizin açınızdan. Bugün günlerden otuz Temmuz Pazar günündeyiz. Umarım güzel de bir hafta sonu, keyifli, güzel, ailenizle birlikte e, neşe dolu bir pazar geçirirsiniz. Dileğim bu yönde. Bugün İstanbul var. Saatlerimiz şu anda e, gece on ikiyi gösteriyor. Bu videoyu bir gün öncesinden yükleyeceğiz. E, onu da söyleyelim. Yani aslında şu anda da otuz Temmuz'a girmiş bulunmaktayız. E, Cumartesi akşamı çekiyorum videoyu, yani onu da söyleyeyim. Değerli dostlar, e, videomuzun başındayken videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yani en azından bir bol şanslar yazıp beni çok mutlu eder. Yani bol şanslar yazmanız. Videoyu sonuna kadar dinlediyseniz dinledim yazabilirsiniz. Bunlar da beni çok mutlu eden şeyler. E, beğenip abone olun, yorum yapın. Elinizden gelen desteği bizlere verin dostlar. E, biz desteği gördüğümüz zaman herkese açık bir şekilde videoları e, özellikle ben daha fazla istiyorum. Yani diyorum ki evet, insanlar beğeniyor, istiyor. Ee, biz de herkese açık video çekelim derim arkadaşlar. O yüzden videomuzun başındayken abone olun, videoyu beğenin ve yorum yapın arkadaşlar. Bunlar sadece beş saniyenize mal olur. Yani başka hiçbir şeyinize mal olmaz. Tamamen ücretsiz zaten. Onu da bilmeyenler için söyleyelim. Hemen fazla lafı uzatmadan e, tahminlerime geçmek istiyorum. İstanbul'da bugün on koşulu, on koşulu bir program var. İlk koşu saat on üç otuzda birinci koşu, birinci altılı ganyan ilk ayağı şartlı bir yarış. üç yaşlı Arapları izleyeceğiz. bin üç yüzde sentetik pistte koşacaklar. Yarış hayatına başlıyor bu safkanlar ilk defa. İlk şans vereceğim isim, toplam burada sizlere beş safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim Özcan Yıldırım'la bir numaralı Acuntay, Tümöz Bey temsilcisi. Benim ilk şans vereceğim isim oldu. İkinci şans vereceğim isim iki numaralı Alkanlı isimli safkan. Mehmet Kaya idaresindeki Kazbert temsilcisi Alkanlı da şans verilmeli. Ee, antrenörü Engin Karataş mutlaka yazılmalı. Üçüncü şans vereceğim isim ise beş numaralı Bahçe Derebeyi. Gökhan Kocakaya idaresindeki safkan da ee, anne tarafından güzel bir orijine sahip. Bahçe Derebeyi de mutlaka şans verilmeli. Göktürk ekürüsüne ait olan safkan fazla e, meydanda oyalanmaz. Onu da söyleyelim. bir, iki, beş ön planda çizgi çekiyoruz arkadaşlar. Dördüncü şans vereceğim isim ise on numaralı Yıldıray Bey isimli safkan oldu. Orçun e, temsilcisi. Gündüzel ekürüsüne ait olan bir safkan. Müslüm Çelik'le koşacak. E, antrenörünü Beyda Tanrıkulu yapıyor. Güzel e, bir hanımefendi. E, yani işinde güzel bir hanımefendi. E, işini güzel yapıyor. Dolayısıyla on numara Yıldıray Bey'de mutlaka şans verilmeli yine. on bir numaralı Dilberan da son şans vereceğim isim oldu. beşinci ve son şans vereceğim isim ise on bir numaralı Dil Beran isimli safkan Mertcan Çelik idaresinde izleyeceğimiz Saad'ın gücü temsilcisi Dilberan'da mutlaka yine şans verilmeli arkadaşlar. bir iki beş ön planda, yeri olanlar on on biri de ekleyebilir. bir iki beş on on bir şeklinde toplam beş safkanla geçtik. İstanbul'da birinci altılı ganyanın ikinci ayağı olan handikap on beş yarışa üç yaşlı İngilizler bin dört yüzde sentetik pistte koşacaklar. Sizlere burada yine toplam iki safkan önereceğim. İki safkanın pek dışarı çıkma ihtimalini görmüyorum. İlk şans vereceğim isim iki numaralı Wizard Man isimli safkan Vedat Abiş idaresinde izleyeceğiz. Bence bugün için eski form durumuna dönüş yapacak ve çok güzel bir yarış koşacak Wizard Man isimli safkan. İkinci ve son şans vereceğim isimse son dönemlerde Halis Karataş'la e, yüz güldüren üç numaralı Touch the Cat isimli safkan. Scarface temsilcisi üç numaralı Touch the Cat de yine sevdiği jokey ile buluştu. Sevdiği pist ve mesafede yine bir kez daha koşuyu kazanabilir. En son yarışını Halis Karataş'la kazanmıştı. E, bugün de onunla devam edebilir. iki üç şeklinde iki safkan yazarak geçtik İstanbul'da birinci altılı ganyanın üçüncü ayağı olan şartlı beş yarışa. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre mesafede çim pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam dört safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim bir numaralı mister Proteo isimli safkan. Görkem Özçelik idaresinde izleyeceğiz safkanı. mister Proteo son dönemlerde adından söz ettiren bir safkan. Bugün için de güzel bir koşu yapabilir. İkinci şans vereceğim isim ise iki numaralı Pranayama isimli safkan. Ayhan Kurşun'la izleyeceğiz. Son yarışında yaptığı üçüncülüğü çim pistteydi ve güzel bir üçüncülük yaptı. Bugün için Özlediği birinciliğe kavuşabilir. Üçüncü şans vereceğim isim ise üç numaralı Rafi Boy. Onur Öztürk idaresinde Saf, Onur Öztürk idaresindeki safkan bir kez daha kendisini tanıyan jokey ile buluştu. Ee, ve son özellikle dört yarışı, beş yarışı harika. İkincilikten, üçüncülükten aşağı düşmedi safkan. Bugün artık e, Özlediği birinciliğe kavuşması bence bekleniyor. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise beş numaralı Nordic Lights isimli safkan. Nordic Lights isimli safkanda Native Khan temsilcisi Gökhan Kocakaya idaresinde izleyeceğiz safkanı. Son iki yarışı gayet başarılı. Üçüncülük ve dördüncülüğü gayet güzel. Bugün için Özlediği birinciliğe kavuşabilir. Fazla da zorlanmadan beş numaralı Nordic Lights isimli safkanda dördüncü ve son şans vereceğim isim oldu. Geçiyoruz ee, İstanbul'da birinci altılı ganyanın dördüncü ayağı olan şartlı bir yarışa. üç yaşlı Araplar bin üç yüzde sentetik pistte yarış hayatlarının ilk startını alacaklar. Sizlere burada toplam beş safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim bir numaralı Babı Ali isimli safkan. Hışman Çizik dersinde izleyeceğiz. Dilmaç ekürüsüne ait olan bir safkan. Baba tarafı Gelibolu, güzel bir orijine sahip. Bir numaralı Baba Baba Ali e, Yanlış mı yazılmış bilmiyorum. Babı Ali diye okunuyor galiba. Ee, biz öyle diyelim. Bir yazıldıysa bir bildikleri vardır. Bir numaralı Safkan'ın ilk şans vereceğim isim oldu. İkinci şans vereceğim isim ise dört numaralı e, Dopamin isimli Safkan. Müslüm Çelik dersinde izleyeceğiz. E, Güntay temsilcisi Dopamin de mutlaka yine şans verilmeli, şans verilmesi gerekli. Üçüncü şans vereceğim isim ise beş numaralı Kara Sazak isimli Safkan. Ekürisi yedi numaralı Muhlisan'la birlikte izleyeceğiz Safkan'ı. Çağlar Taşçı ile start alacak. Güzel bir yarış yapabilir veyahut da bu ilk yarışını e, Safkan güzel bir yarış yapacaktır yani öyle diyelim. Apprentice'i biraz kafa karıştırıyor ama mutlaka tabii ki de kuponlarımızda bulunması gerekiyor. Kazibert temsilcisi. beş numaralı Kara Sazak'ta mutlaka şans verilmeli, ekürüsü de var. Dördüncü şans vereceğim isim ise altı numaralı Melih A isimli Safkan. Yine Güntay temsilcisi Görkem Özçelik'le izleyeceğiz Safkan'ı. Güzel bir yarış yapabilir ilk, ilk startında. Beşinci ve son şans vereceğim isim ise dokuz numaralı Traktör isimli Safkan. Yine bu Safkan'da Güntay temsilcisi Mehmet Kaya dersinde güzel bir başlangıç yapabilir. dokuz numaralı Traktör'de yine şans verilmesi gerekli. bir, dört, beş, altı, dokuz şeklinde geçtik İstanbul'da birinci altılı ganyanın beşinci ayağına, ikinci altılı ganyanın ilk ayağındayız arkadaşlar. Handikap on altı yarış Yamak iki sınıfı aprantileri izleyeceğiz. dört ve yukarı Araplar bin dört yüzde çim pistte koşacaklar. Sizlere burada günün en sağlam ilk banko adayını önereceğim. Furkan Çetin dersinde start alacak olan bir numaralı Baba Balıkan isimli tay. Bugün için günün en sağlam banko adaylarından ilki oldu. bir numaralı Baba Balıkan Furkan e, Çetin dersinde benim bankom oldu arkadaşlar. Bir saniye. Evet, bir numaralı Baba Balıkan günün en sağlam ilk banko adayıdır. Tek atarak geçtik. İstanbul'da birinci altılı ganyanın son ayağına, ikinci altılı ganyanın ikinci ayağındayız ve günün en önemli koşularından birisindeyiz. Birinci İnönü koşusu kupası. Grup üç mücadele dişleri izleyeceğiz. İki yaşlı İngilizler bin iki yüzde çim pistte koşacaklar. Çok kısa mesafeli bir yarış. Ee, o yüzden burada toplam üç safkana şans verdik. Ee, birinci İnönü koşusunda. Bir numaralı Bloom Dancer Mustafa Çiçek dersindeki safkan ilk şans vereceğim isim oldu. İkinci şans vereceğim isim iki numaralı Cansucan oldu. Ayhan Kurşun'la start alıyor. Son iki yarışı harika. Üçüncü ve son şans vereceğim isim ise Vefa İbrahim Aracı ekürüsüne olan üç numaralı Familiar Princess isimli safkan. E, Native Kan temsilcisi üç numaralı Familiar Princess e, son yarışını çok harika koştu, kazandı ve ilgileri de güvendiği için bu yarışa soktu e, safkanı. üç numaralı Familiar Princess'te mutlaka yine dikkat edilmesi gereken safkanlardan. bir, iki, üç yazarak İstanbul'da birinci altılı ganyan noktalıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Birinci altılı ganyan için herkese bol şanslar.
İkinci altılı ganyanın üçüncü ayağına geçmiş bulunmaktayız. Çanakkale Zaferi Koşusu Kupası günün en önemli yarışı. Grup bir mücadele. üç yaşlı Araplar bin altı yüzde çim pistte bu önemli koşuyu kazanmak için ter dökecekler. Sizlere burada toplam altı safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim üç numaralı Bozkır Efesi. Halit Karataş idaresindeki safkan gayet son yarışları güzel, harika yarışlar sergiliyor. Bu yarışta kazanabilir. İkinci şans vereceğim isim ise beş numaralı Hüküm. Gökhan Kocakaya idaresindeki safkan. Daha önce de Gökhan Kocakaya ile start aldı. Tecrübesi var. E, safkan yine güzel bir yarış yapıp bu yarışı kazanabilir. Bu önemli yarışı kazanabilir. Üçüncü şans vereceğim isim ise altı numaralı İsyan Ateşi. Eray Çizik'le izleyeceğiz. E, apranti kardeşimiz ama bu yarışı ne yapıp edip koşuyu kazanabilir. Yani Safkan'ın son iki yarışı gayet güzel, başarılı yarışlar yapıyor. İsyan Ateşi Eray Çizik'le, apranti kardeşimizle bu önemli koşuyu kazanabilir. E, dördüncü şans vereceğim isim ise yedi numaralı Karizmatik. Hışman Çizik'le izleyeceğiz Safkan'ı. E, kime göre neye göre ama bazı insanlar şanslı olduğunu düşünüyor. Bazıları bir şans olmaz diyor ama bence Karizmatik'in şansı var. Hışman Çizik isterse bu yarışı kazanabilir, kazandırabilir Safkan'a. Hışman Çizik isterse önünde kimse duramaz. yedi numaralı Karizmatik bu yarışı kazanır diyorum ben. Beşinci şans vereceğim isim ise sekiz numaralı Kaşmir Tay. Mehmet Kaya ile izleyeceğiz ki Kaşmir Tay daha önce de Mehmet Kaya ile start aldı. Ee, son üç yarışta çimde, çim pistte alıştı. Bence bu koşuda da e, hedef yapıldı bu koşu Safkan'a. Bir önceki yarışlarında fazla üstüne varılmadı. Bu yarış bence hedef yapıldı. Mehmet Kaya da Gazi koşusundan sonra kendisi bayağı bir gelişti. Bayağı bir performans üstünlüğü sergiledi. Mehmet Kaya Kaşmir Tay'la Çanakkale Zaferi koşusu kupasını kazanabilir. Beşinci ve son şans vereceğim isimse e, hemen düzelteyim. Altıncı ve son şans vereceğim isimse Ekürlerden bu yarışın favorisi olacak büyük ihtimal. on üç numaralı Zincir Koparan. on bir numaralı Sürgün Kral'da Ekür izleyeceğiz. Zincir Koparan Vedat Abiş'le daha önce çok kez start aldı. E, ve bu safkan yarış hayatı boyunca e, iki kere ikinci oldu, üç kere birinci oldu. Yani bu safkan çok kaliteli, kumaşlı bir safkan. Babası Aya Bakan. E, gayet bir kere şu belli yani. Safkan'ın e, çok iyi yerlerde, çok iyi koşuları kazanacağı net. Buna herkes aşikar. on üç numaralı Zincir Koparan'da kuponlarda mutlaka tabii ki şans verilmeli. üç, beş, altı, yedi, sekiz, on üç şeklinde Çanakkale Zaferi Koşusu Kupası'nda geçmiş bulunmaktayız. İstanbul'da altılı Ganyan'ın e, ikinci altılı Ganyan'ın üçüncü, dördüncü ayındayız arkadaşlar. İkinci altılı Ganyan'ın dördüncü ayına geçiyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Koşusu Kupası açık A üç mücadele. üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz sentetik pistte koşacaklar. Sizlere burada iki safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim dört numaralı Hakna. Halis Karataş'la izleyeceğiz. E, Safkan bu tip mesafelerde iyi koşuyor. Halis Karataş'la e, Şöyle bekleniyor. Beyaz bayrak ayna da yapabilir Hakna. E, liderliği alırsa bence kimse tutamaz. Halis Karataş'la virajı iki üç boy öne dönerse bence kimse yakalayamaz ve yarışı kazanır. İkinci ve son şans vereceğim isim ise en ciddi rakibi Hakna'nın altı numaralı Make a Fire isimli safkan Özcan Yıldırım'la izleyeceğiz. Son startını ben ölçü almıyorum. Ee, kötü koştu ama ölçü almıyorum. Bence o yarış o gün için bay geçildi. Bu yarışa hedef yapıldı. Ee, altı numaralı Make a Fire Özcan Yıldırım'la bu yarışı farklı koşacaktır. Ve yarışı da kazanmaya yakın bir aday olarak görüyorum arkadaşlar. Hakna'dan sonra dört altı şeklinde iki safkan yazarak geçtik İstanbul'da. İkinci altılı ganyanın beşinci ayağına, yani tabela ayağındayız. İkinci İnönü koşusu kupası. Grup üç mücadele. Erkekleri izleyeceğiz. İki yaşlı İngilizler bin iki yüzde çim pistte koşacaklar. İkinci İnönü koşusu kupasında da sizlere günün en sağlam ikinci banko adayını önereceğim. Bir numaralı Bahubali isimli safkan Müslüm Çelik dersinde günün en sağlam ikinci banko adayı olmuştur değerli dostlar. Bir numaralı Bahubali isimli safkan Müslüm Çelik'le bu yarışı bence kazanacaktır. Son safkanın e, ilk yarışında kazandığı bir yarış var. İlk, ilk startında kazandı bu safkan. E, Halikarnas temsilcisi. E, gayet güzel bir orijinale sahip zaten. Tam bir çim pist atı. Son iki yarışında ikincilikler yaptı. Bence bu yarış hedef yapıldı ilgilileri tarafından. Müslüm Çelik'le bu safkan liderliği alıp beyaz bayrak ayna yarışı yapacaktır diyorum ben. Bir numaralı Bahubali günün en sağlam ikinci banko adayı olarak e, sizlere verdiğim tektir arkadaşlar. Bir numaralı safkanı tek atarak geçtik İstanbul'da günün son koşusuna. onuncu ve son koşudayız. Şartlı bir yarış. üç yaşlı Araplar bin üç yüz sentetik pistte yarış hayatlarının ilk startına çıkacaklar yine. Burada sizlere toplam dört safkan önereceğim ve videomu kapatacağım. üç numaralı Bay Batuhan Can Kardeşler temsilcisi Gökhan Kocakaya idaresinde safkan start alacak. İlk yarışında çok güzel bir start almasını bekliyorum. üç numaralı Bay Batuhan ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim beş numaralı Fişek Atlı Bey. Kaya Yürekli temsilcisi Vedat Abiş'le ilk startına çıkacak. Güzel yarış yapacaktır. beş numaralı Fişek Atlı Bey'de mutlaka şans verilmeli. Üçüncü şans vereceğim isim ise dokuz numaralı Taşkent Tamerinoğlu isimli safkan. Ee, büyük ihtimal Taşkent'te kır bir safkan. Kır erkek. Ee, Görkem Özçelik'le izleyeceğiz ilk startında. Güzel koşacaktır. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise Ekürler'den on numaralı Almaz isimli safkan oldu. Tuğban İzzet Aksoy'un e, atı olan Almaz güzel bir yarış yapacaktır. Buna hemfikiriz. Bakalım kazanabilecek mi? E, şansı var. Müslüm Çelik dersinde güzel koşacaktır. Ekürüsü'nün de şansı var tabii ki. yedi numaralı Jafar'dan bahsediyorum. Mehmet Kaya ile o da güzel yarış yapacaktır. üç, beş, dokuz, on şeklinde İstanbul'da ikinci altılı ganda kapanışını yapıyoruz arkadaşlar. Umarım videomu, tahminlerimi beğenmişsinizdir. Suçliysem ettiysek affola. Ee, sizleri çok seviyorum. Bunu her videomda söylüyorum. Sizlerin de beni sevdiğini biliyorum. Farkındayım. Ee, canlı görüşemesek de şu videoyu şu anda ben çekerken sizlerin beni dinlediğini hissediyorum arkadaşlar. Yorumlarda beğendim, e, sona kadar izledim yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar beni mutlu eder. Yani herhangi bir yorum yapabilirsiniz. Kendi fikrinizi de paylaşabilirsiniz. E, eleştirebilirsiniz de saygı çerçevesi içerisinde.
Videomu da beğenirseniz, kanalıma da hala abone değil, değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden beğenen, abone olan, yorum yapan elleriniz dert çile görmesin ömür boyu inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Benden bu akşamlık bu kadardı. Bir sonraki videomuza kadar sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.